Elimde sigaram, bak aklımda yine sen. Ben hiç sevmezdim sigarayı, aramıza girmeseydi hasret. Sigarayı ilk yakışım geldi aklıma. Oysa ilk yanışım değildi bu. Derin bir nefesle hissettim ciğerlerimde. İçime dolan duman mı, özlem mi? Üfleyiversem hasretimi, çıkar mısın karşıma? Görür müyüm kömür karası gözlerini? Üfledim içimdeki hasreti. Yine yoksun yanımda. Bir daha deneyeceğim sessiz bir nefeste. Bu sessizlikte bulur muyum seni? İçime dolan hasretin başımı döndürdü. Saçların belirdi gözümün önünde. Sessiz bir solukta içime doğdu umutlarım. Yine uzaklara dalmışım sevdamın yolunda. Bir kez daha içimde hissettim özlemimi. Üflediğimde ben de çıkar mıyım seninle? Savurur mu rüzgar beni yükseklere? Hisseder miyim yaban gülümün kokusunu? Kapadım gözlerimi. Çıkıversen artık karşıma. Kapasam da gözlerimi, kokundan tanırım ben seni. Geldik mi bir sigaranın daha bitimine? Kaldım yine hasretimle baş başa. Bir gün bu hasretlik bittiğinde çıkıp gidelim uzaklara.